Tanrı Türk'e yar olsun.
Türkiye'den haberler gündem özeti ile karşınızdayız. İyi geceler, ben spikeriniz Zafer Sadul, iyi seyirler. Libya'da Rus yapımı hava savunma sistemi imha edildi. NATO'dan kritik temas. Başta Birleşik Arap Emirlikleri olmak üzere bazı ülkelerin desteklediği Hafter'e darbe üstüne darbe geliyor. Libya ordusuna ait bir silahlı insansız hava aracı, Vatiyye Askeri Hava Üssü'ne yeni sevk edilen Birleşik Arap Emirlikleri'nin temin ettiği Rus yapımı Pantsir hava savunma sistemini imha etti. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Libya Başbakanı Serrac'la telefonda görüşerek, ittifakın Libya'nın savunma ve güvenlik kurumlarının inşasına katkı sağlamaya hazır olduğunu belirtti. Birleşik Arap Emirlikleri temin etti. Libya ordusu resmi sözcüsü Yarbay Muhammed Kununu, yaptığı yazılı açıklamada, ordunun hava unsurlarının, Hafter milislerinin işgalindeki Vatiyye Askeri Hava Üssü'ne henüz gönderilen, Birleşik Arap Emirlikleri'nin temin ettiği Rus yapımı Pantsir tipindeki hava savunma sistemini imha ettiğini duyurdu. Libya ordusu, 25 Mart'ta Barış Fırtınası operasyonunu başlatmış, 13 Nisan'da da Trablus'un batısındaki 7 belde ve bir şehri Hafter milislerinden geri alarak başkentten Tunus sınırına kadar uzanan sahil şeridinde 3000 kilometrekarelik alanı milislerden temizlemişti. Çölün ortasında geniş ve korunaklı bir askeri alan olan başkentin 140 kilometre güneybatısındaki Vatiyye, 7 ila 10 bin askerlik kapasitesiyle stratejik açıdan büyük önem taşıyor. Libya ordusu, üssü milislerden geri almak için düzenlenen operasyonlarla, paralı asker ile milislerin barınağı ve sivillere yönelik hava saldırılarının merkezi durumundaki Vatiyye Askeri Hava Üssü'nün etkisiz hale getirilmesinin amaçlandığını bildirmişti. NATO'dan kritik telefon. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Libya Başbakanı Serrac'la telefonda görüşerek, ittifakın Libya'nın savunma ve güvenlik kurumlarının inşasına katkı sağlamaya hazır olduğunu belirtti. NATO'dan yapılan yazılı açıklamada, ikilinin Libya'daki gelişmeleri ele aldığı aktarıldı. Genel Sekreter Stoltenberg, Libya'da artan gerginlikten duyduğu endişeyi dile getirirken, ülkede askeri çözümün mümkün olmadığının altını çizdi. Berlin Konferansı ve Birleşmiş Milletler, BM, Güvenlik Konseyi kararlarına atıfta bulunan Stoltenberg, Libya'da siyasi çözümün bu çerçevede yürütülmesi gerektiğini kaydetti. Stoltenberg, NATO'nun BM nezdinde yürütülen siyasi girişimlere tam destek verdiğini yineleyerek, tüm uluslararası topluma da destek çağrısında bulundu. Tüm taraflara Libya'ya yönelik BM silah ambargosuna uyma çağrısını yineleyen Stoltenberg, 2018 Brüksel zirvesinde NATO devlet ve hükümet başkanları tarafından da ifade edilmiş olduğu gibi, Libya hükümetinin talebi üzerine NATO'nun, savunma ve güvenlik kurumları inşası alanında ülkeye yardım etmeye hazır olduğunu vurguladı. Stoltenberg, NATO'nun Libya'daki güvenlik ve savunma durumlarını göz önünde bulundurarak hareket edeceğini bildirdi. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.